Evet, bu serseri masamı toplayacağım. Ay. Şöyle. Ehem. Mis gibi oldu. Kimse anlamayacak zaten. Ay bu ne? Sınavlarım. Sınavım. 100 bu. 90 arkadaki. Şu da 95. Tamam, artık bunlara ihtiyaç yok. O yüzden kaldırabilirim. Bir saniye. Ben bunları sizinle böyle olduğum için bunları toplayacağım. Çıkartalım. Evet, çıkartalım. Bu kadar oldu. Şimdi yerine kaldırma vakti. Dökmem değil mi lan? Ay. Evet, okey. Sorun yok. Sorun yok babysi. Şimdi bu lanet olası yeri. Üşeniyorum da şunun içine atayım. Ay ne gerek var işte ya. Masayı temizleyeceğim. Hi. Aldım. Sıkıyorum. Aa! Ananı. Döküyormuş. Pısı pısı. Pısı pısı pısı. Lebe lebe le çısırı sırı. Ay ne kadar tertemizim. Hı, aynen aynen kardeşim. Sileyim ben şurayı. Eşyalar. Fotoğrafımı koyayım. Ay yüzüm gözüktü. Neyse. Koydum. İşte benim yüzüm. Hem yüzümü görmüş oldum ama bayağı değişti. Şuralarım falan değişti. Şu elmacık kemiklerim, yüzüm, dudağım, rengi. Göz rengim bayağı değişti. Her şey çok değişti. El salı saatim. Neden her şeyi pimbik pimbik kırdım? Cidden kırdım. Kırmamışım Allah'tan, sadece toz dökülmüş ya. Korktum ya. Ay. En son şey diyor. Ablamın tarafı benim. Topluyorum. Düzenli olmaya çalışıyorum. Ben bir şurayı hızlıca toplayayım. 2 çarpı hız. Gidi. Bitti. Harika.
Kirli çamaşırımı sıkıyorum. Bakalım yatağımdan ne çıkacak. Bu Bornoz ablamın yatağına. Evet. Evet, bakalım. Peluş. Peluş. Yastık. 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 Çanta. Arkadaşım kopardı onu. Bir tane akılsız. Bu ne burada, yorgan? Bebek. Peluş. Çanta. Bunu asalım. Bunları asıyoruz. Ay, asılmadı. Astım. Evet, okey. Şu an okey. Şimdi toplayalım. Topladım, yatağa yastıkları koyacağım. Hoppa. Bir tek yastık olarak bunu seviyorum. Hello Kitty diye. Hazır.
Gayet güzel, güzel.